Hem volkanik bir ada olması hem de gayzerlerle dolu olmasından dolayı adım başı sıcak su havuzlarıyla karşılaşabilirsiniz. İzlanda halkı için bu havuzlar bir sosyalleşme noktası. Yaz kış bu sıcak su havuzlarında halk uzun ve keyifli vakitler geçiriyor. Hatta çoğu kez donma derecesindeki suya girip hemen ardından buhar püsküren sıcak suya giriyorlar. O kadar çok sıcak su kaynağı var ki ailecek dışarıda yemek yemek isteyenler çoğu yerde toprağa yiyeceklerini gömerek rahatlıkla pişirebiliyorlar. İşte cehennem olma özelliğini ateş dolu yeraltı zenginliklerinden alıyor. İzlanda dünyadaki en yüksek okur yazar oranına sahip ülke. Kişi başına basılan kitap ve dergi sayısı bütün Avrupa ülkelerinden yüksek. Devlet hem eğitime hem de her çocuğa ayrı bir önem veriyor. Ülke uzun yıllardır çocuk hakları konusunda ilk sırada. Bizdeki gibi 3 çocuk, çok çocuk gibi ilginç beklentiler yok. Az ama iyi eğitimli ve topluma faydalı çocuk politikası var. Her çocuğun okul sonrasında sportif faaliyetlerde bulunması için devlet tarafından kişi başına 500 dolar ödeme yapılıyor. Bu